Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 tane çekilişimiz var. İlki mini bilgi yarışması. Bu sorumuza doğru cevap veren bir arkadaşa gizemli kostüm hediye edeceğiz. Bakalım çıkartalım yorumları. Kimler ne kadar yorum yapmış? Yaklaşık 2000 tane yorum var. Bakıyoruz kaç taneymiş. 2072. Bunlardan birini random olarak belirleyeceğiz. 2072 1732. Bakalım arkadaşımız doğru yazmış mı? Evet, şu tırnak içerisinden sonrasını görüyorsunuz. Darius 6, Z4, Lux 3, cevap 8 demiş Emre Tuncer. İlk çekilişimizi kazanan tarihli Emre Tuncer. Soruyu da hemen anlatalım. Burada her bir şampiyon bir rakamı temsil ediyordu. Arkadaşımızın da söylediği gibi Darius 6, Lux 3, Z 4'tü. 6 kere 4 24. 3'e bölüyorduk. 8 çıkıyordu cevap. Burada da denklemler sağlanıyor. 3 bilinmeyenli, 3 denklemli bir problemdi kendisi. İkinci çekilişimizi yapacağız şu anda. O da hangi suikastçı şampiyonsun 1780 RP çekilişi. Bu gönderiyi beğenip sonucu veya gönderinin kendisini paylaşmanız gerekiyordu. Bakalım Taha arkadaşımız paylaşmış mı? Hangi şampiyona aşık olursun çözmüş. Bunu paylaşmış. Taha'yı tebrik ediyoruz. 1780 RP'nin sahibi oldu. Sıradaki çekilişimiz Hangi şampiyon en büyük aşkınız testi üzerindendi. Bu da aynı şekilde beğenip paylaşmak gerekiyordu. Sonucu ya da gönderini kendisine. Buğra Eroğlu. Bakalım paylaşmış mı? 15 Haziran, 15 Haziran, 14, 12, 12. Hangi şampiyona aşık olurdun testini çözdüm ve Riven çıktı. Evet, sonucunu paylaşmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buğra Eroğlu, Taha Ercan ve 1732'deki Emre Tuncer isimli 3 arkadaşımızı bize Facebook üzerinden 24 saat içerisinde ulaşırlarsa hediyelerini talep edip temin edebilirler. Çekilişe katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi desteklediğiniz için, takip ettiğiniz için. Bu arada iki tane duyurum var. Bildiğiniz şeyler olabilir muhtemelen ama bilmeyen arkadaşların da bilmesinde fayda var diye duyurmak istiyorum. Birincisi, Meta LoL'de kendi rehberlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Buradan girip buradan tıklayıp blogumuza göz atmanızda fayda var. Nasıl rehber oluşturulacağı ile ilgili ayrıntılı bir blog yazdık. Bu kriterlere uyan rehberleri yazarsanız sizin rehberleriniz de Meta LoL'de yayınlanabilir. İkinci duyurumuz ise Meta LoL ailesinin bir ferdi olup aramıza katılmak ister misiniz diye bir başlığımız var. İlgi alanınıza ve sahip olduğunuz potansiyele göre ailemizin bir ferdi olma imkanına sahipsiniz. Bizimle beraber çalışıp bu projeyi daha yukarılara taşımak istiyorsanız, bizden biri olmak istiyorsanız göstermiş olduğum adresten bloğu okuyup info@metalol.com adresine buradaki başvuru formu bilgilerini gönderirseniz değerlendirmeye alınıp sizinle görüşme yapılacaktır. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu arada 5.12 meta şampiyonlarını da beğenip paylaşarak Thresh, yine Legendary Thresh kostüm çekilişimiz var. Ona katılabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. Tekrar tekrar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.